Şu anda Aşağı Büyük Menderes Havzası'nda e, Milli Park'ın son noktası olan Kafa bölgesindeyiz. Burada tahliye kanalının hemen yanı başındayız ve arkamızda binlerce balık ölüsü var. Bu balık ölüleri kıyı kıyı tam altı kilometre boyunca denize kadar uzanıyor. Zaten deltanın bütün kuşlarının buraya geldiğini görüyoruz. Bütün kuşlar balıklara hücum ediyor. E, bu balıklar niye öldü? Yani hemen hemen her yıl yaşanan bir durum. Aslında şu suyu baktığınızda balıkların neden öldüğü hemen anlaşılıyor. Çünkü su değil, bir e, siyah bir sıvı. Yani tamamen e, arıtmasız bir şekilde endüstriyel tesislerin, fabrikaların, işletmelerin, organize sanayilerin e, boşalttıkları atıklar maalesef bu tahliye kanalı vasıtasıyla denize kadar gidiyor. E, aynı zamanda zaten suda oksijen oranı çok düşmüş. E, çünkü su, suluktan çıkmış bir zehirli bir sıvı akıyor sanki. Bütün balıklar yazık olmuş, ölmüş hepsi. İşte kuşlar bunu yiyor. Acaba kuşlara bir şey olur mu? Tabii bunu takip edip izlemek lazım. Daha da önemlisi bu balıkların hemen acilen e, bir e, analiz yapılması lazım. E, neden öldükleriyle ilgili. Bunun için e, ilgili kurumlara başvuracağız.
Biz Aydın Köşk'ten geliyoruz. Her zaman geliriz buraya balık tutmaya ama bugün gördük, çok şaşırdık. Suyun kirliliğinden günah, şu kadar balıklara bak, yazık olmuş, ölmüşler. Bu neden oluyor? Çevreye duyarsızlıktan. İnsanlarımız çevreye duyarlı değil. Fabrika atıkları, doğalı, yani doğayı kendi kendimizi kirletiyoruz ve zararını da kendimiz görüyoruz. Bugün bu balıklar ölüyorsa yarın biz canlılar da ölmeye başlayacağız. Bunun bir çare. Çare ne? Belki bizden başlayacak ama biraz da yetkililerin de bu işe önlem alması lazım. İşte bugün de böyle balık tutamadan gidiyoruz. Teşekkür ederim.